Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sarmış olduğum boncuklardan şimdi kurdeleli kiraz oyası yapımına geçiyorum. bir buçuk santim ikiye katlıyorum. Yani üç santim ikiye katlıyorum. bir buçuk santim gelecek şekilde kenarını yakıyorum. Onu biraz önce ben yapmıştım arkadaşlar. Şu şekilde kenarından dikiş yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu kenar kısmını sonrasında fazla ipleri yakacağız. Sonrasında şöyle bir geçiş yapıyorum. Ortalayacak şekilde. Siz yaprağı dilediğiniz gibi büyük alabilirsiniz ama ben çok büyük olmasını istemiyorum. O yüzden yavaş yavaş sarıyorum. Sağlamlaştırmak adına da şuradan bir düğüm atıyorum. Tekrar elimle düzeltiyorum şimdi. Çeviriyorum arkadaşlar. Tekrar. Ben uç kısmına boncuk koymuyorum. Çünkü e, boncuk da bir tık daha ağır oluyor. Yemini de ağırlık kullanırken çok hoşlanmıyorum. Şöyle içinden bir tık daha geçiriyorum. Boyutunu ayarlıyorum arkadaşlar. Tekrar içinden geçiriyorum boncuğu. Şöyle eşitliyorum. Şurayı da kesip yakıyoruz. Şöyle bakabilirsiniz. Yapacak arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Hoşçakalın.